Çünkü biz iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Bitlis, Ahlat'ta, Iğdır'da e, Cumhur İttifakı'nın adaylarını destekledik. Yani e, belki bize her türlü hakaretin geldiği, her türlü zorluğun yapıldığı adayların e, yapıldığı ittifakın adaylarını destekledik. Neden adaylarını biz destekledik o zaman? Dedik ki biz teröre geçit vermek istemiyoruz. Biz orada başka bir partinin kazanmasını istemiyoruz. Bundan dolayı bak biz kendi adaylar, adaylarımızdan da feragat edip orada daha güçlü bulduğumuz Cumhur İttifakı adaylarını destekledik. Ve o gün yaptığımız şeyi, yani bana kalırsa benim şahsi kanaatim, bugün de en azından İstanbul ve Ankara'da mevcut belediye başkanlarını destekleyecek şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Çünkü bugün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına bile bakıldığında hani merkezi yönetimle işte o uyumlu bir uyumlu bir işte yerel yönetim olması gerektiğinde aslında e, farklı olmaları e, bizde bir fren denge mekanizmasını oluşturuyor.
Hı hı. Evet, Hatay meselesini diyorsunuz. Doğru.
Yani bir taraftan e, merkezi yönetimin e, reflekslerine e, karşı veya onu denetleyecek bir denge kurumu haline gelmiş İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri. Onun için hani bu iki belediye nezdinde bir ittifak aynı şekilde devam edebilirdi ama diğer yerlerde yine hür ve müstakil olarak girme kararı yapılabilir diye düşünüyorum ben.